Ve patlayan kozalaklar nedeniyle birinci bölümde konuşmuştuk, o kozalaklar gerçekten çok tehlikeli diye. İşte patlayan kozalaklar nedeniyle alevler yangına müdahale eden ekiplerin çevresini sardı değerli izleyenler. Bakın nasıl e, yansıyor ekrana. Hemen o görüntüleri ekranlara getirdik. Bu arada ekiplerin çevresini sardı dedik. O ekiplerin hemen yanı başında T R T Haber ekibi de vardı. E, muhabir arkadaşım e, Birgül Yazıcı ve kameraman arkadaşımla birlikte Silifke ilçesi Yeşilovacık mevkiindeydi. E, hemen ben Birgül'e döneceğim. Birgül, e, zor şartlar altında çalışıyorsunuz ve bu tehlikeyi de yaşadınız. Neler aktaracaksın? Hemen sana sözü bırakacağım.
Fatih Çimen, biz Mersin Silifke ilçesindeyiz. Yeşilovacık mevkisindeyiz. Yeşilovacık mevkiinde yangın sabah saatlerinde başlamıştı ve biz sabah saatlerinden bu yana kameraman arkadaşım Fatih Şener'le birlikte yangını an be an takip ediyoruz. Ekiplerin müdahalesi gün içerisinde helikopterler ve arazözlerle yapılıyordu. Fakat hava karardı, helikopterlerin görüş mesafesinde de bir düşüş meydana geldi. Ee, ve artık yangına arazözler ve orman ekipleri müdahale etmeye başladı. Orman ekipleri görüntülerde de gördüğünüz gibi yangının sıfır noktasına kadar girdiler. Canla başla mücadele ediyorlardı fakat rüzgar o kadar şiddetli ki orman ekipleri de bir anda alevlerin arasında <coughs> arasında kaldı. Şu anda da rüzgar çok şiddetli. Aynı zamanda dumanlar içerisinde her taraf göz gözü görmüyor. Kozalaklar çok fazla var. Burası çamlık bir bölge. Kozalakların patlamasıyla birlikte, rüzgarın da şiddetlenmesiyle birlikte yangın çok hızlı bir şekilde sıçrıyor. Yeşilovacık mahallesinde yerleşim yerlerine sıçradı rüzgarın ve kozalakların patlamasıyla birlikte. Şu an yerleşim yerlerinde evlerin arasında ekiplerimiz var. Ee, şehir dışından, çevre il ve ilçelerden gelen ekipler yerleşim yerlerindeler. Evlerin etrafını sardılar ve şu an oralarda söndürme çalışmaları yapmaya başladılar. Tahliye çalışmaları yapmaya başladılar. Ee, şu an bizim etrafımız tamamen yangınla sarılmış durumda. Ee, güvenli bir bölgeye geçtikten sonra detayları tekrardan sizlere aktaracağız. Yangın ekiplerinin yerleşim yerlerine müdahalesinin son sürat sürdüğünü hatırlatalım ve sözü yeniden sana bırakalım Fatih Çimen.